Selamünaleyküm.
Selam abi.
Ne oldu?
Benzin bitti abi, amına koyayım kaldım soğukta.
Vallahi aman başka bir şey olmasın da.
Yok abi ya.
Benzinin çaresi var.
Nasıl gitti, petrol ofisine mi gideceğiz?
Yo, ben de hep bugünler için 1 litre benzin ayırırım motorumda.
Allah Allah.
Aynen.
Ciddi mi abi?
Aynen. Ya bu havada yolda kalmak çok zor.
Vallahi Allah razı olsun senden abi.
Ah. Senden de ne demek ya?
Amına koyayım.
Bu seni petrole kadar götürür.
Hepsini koymasan da olur.
Olsun ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin. Kanka hatırladın mı beni? Hani benzin vermiştim şurada.
<laughs> Aynı mevzu.
Yine mi?
Yani.
Yine benzin bitti.
Herkesi kurtarıyorum valla.
<laughs>
Dedim yine herhalde benzin veriyor.
Ne yapıyorsun, nasılsın?
Efendim?
Ne yapıyorsun, nasılsın?
Valla kanka seni sormak lazım.
Vallahi çok şükür ben de.
Ya Allah iyilik versin.
Sağ olasın. Şehir...
Valla sen bu şey işinden cennete girersin herhalde.
<laughs> Eyvallah. Ne demek ya? Vallahi işimiz bu. Ben her zaman zaten ayırıyorum. Şeyde, motorumda. Mutlaka 1 litre benzin vardır motorda.
Vallahi.